yüz otuz bin liraya iPhone on yedi almak mı yoksa gebe bir inek almak mı daha mantıklı? Gelin hep beraber bakalım.
Şu yukarıdaki görsel yaklaşık bir haftadır sosyal medyada çok kez paylaşıldı. İşin mizah kısmı bir yana bunun gerçeklik payı var mı? Hayvancı gözüyle bir bakalım, inceleyelim.
Yeni açıklanan iPhone on yedinin fiyatı yaklaşık yüz otuz bin lira. Şu anda köylerden de gebe bir ineği o fiyatlara alabiliriz.
Hatta şöyle örnek verelim. Geçenlerde videosunu paylaştığımız şu ineğimizi yüz yirmi bin almıştık yaklaşık olarak. dört ay önceydi. Bir ay önce de doğum yaptı ve şu anda bir buzağının ortalama fiyatı ise altmış bin lira.
Senede bir buzağı aldığımızı düşünürsek iki yılda kendini amorti etmiş oluyor. Şimdi diyebilirsiniz ki yem ve veteriner masrafı gibi giderler söz konusu. Onları da inekten sağdığımız sütle ödediğimizi sayarsak iki yılın sonunda bir ineğimiz iki buzağımız olmuş oluyor.
İmkan oldu da ilk buzağı satmadınız. İkinci buzağınız doğduğunda ilk buzağı gebeliğe hazır hale gelmiş oluyor. Gebelik durumundaysa yine annesine almış olduğunuz fiyat, yani yüz otuz bin lira olarak düşünebiliriz bunu.
Aynı enflasyonda düşünürsek.
Tabii.
Yani özetle yüz otuz bin liraya almış olduğumuz gebe bir inek iki yılın sonunda üç yüz yirmi bin lira etmiş oluyor.
iPhone kısmını da uzmanı incelesin. Biz hayvancılıktan anlıyoruz.
Bu hayvancılıkta da iyi para varmış ha. <laughs>